Aslında belki de her şey kurbanın içinde bir anı yakalamak için. Kurban, Allah'a imanı ve teslimiyeti iliklerine kadar hissettiğin bir an. Dünyanın dört bir yanından gelen milyonlarca insanla aynı duaya amin dediğin bir an. Emre itaat konusunda en ufak bir tereddütte dahi kapılmadığın bir an. On binlerce kilometre ötede hiç tanımadığın birine öz kardeşin gibi sarıldığın bir an. Kardeşliğin sadece kan bağıyla değil, merhametle kurulduğunu fark ettiğin bir an. İman ve tevekkül ne demek kendi gözlerinle şahitlik ettiğin bir an. Tüm gayretimiz, tüm çabamız aslında kurbanda bir an için. Bir anla hayatımız değişir. Bir an tüm hayatları değiştirebilir. Belki de her şey kurbanda bir an için. Kardeşlikte büyük bir lütuf vardır. Dur ve düşün bunu bir an için. Sadakataşı Derneği.